Merhaba arkadaşlar, Futbolia kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz takımında iyi performans sergilerken yeni takımında çöp olan oyunculardan kurulu bir ilk 11 olacak. Dizilişimiz de 4-4-2 şeklinde. Ayrıca kanalımızdaki bir krampon ve bir futbol topu çekilişine katılmak için videomuzu beğenmeniz ve kanalımıza abone olmanız yeterlidir. Birazdan gelecek olan soruyu da cevaplayarak şansınızı arttırabilirsiniz. Arkadaşlar, bu kadroda sizce en hayal kırıklığı yaratan oyuncu kimdi? Cevaplarınızı mutlaka yorumlara bekliyorum. Kadromuzda kalecimiz Chelsea'nin kalecisi Kepa Arrizabalaga. 26 yaşındaki kaleci 2018 yılında 80 milyon euro karşılığında Athletic Bilbao'dan Chelsea'ye transfer olmuştu. İspanyol kaleci Chelsea'deki performansıyla epey eleştiri topladı. Athletic Bilbao'daki performansının uzağında kalan 26 yaşındaki file bekçisi kısacası Premier Ligi kaldıramadı. Chelsea Kepa'yı yedeklemek için Rennes kulübünden 28 yaşındaki file bekçisi Edouard Mendy'yi transfer etmişti ve bu sezon kaleyi ona emanet ettiler. Arkadaşlar, Loris Karius da bu tabire fazlasıyla uyuyor. Ancak ben kadromuzda Kepa'ya yer verdim. Alman kaleci olan Loris Karius da Mainz ve Liverpool'daki ilk yıllarında çok iyi performanslar sergilerken Beşiktaş kariyerinde saç baş yoldurtmayı başarmıştı. Sağ bekte Nelson Semedo bulunuyor. Portekizli sağ bek 2017 yılında 35 milyon euro karşılığında Benfica'dan Barcelona'ya transfer olmuştu. Ancak beklentilerin altında kaldı. Barcelona formasıyla 124 karşılaşmaya çıkan Semedo hiçbir zaman istenilen grafiği sergileyemedi ve eleştiri oklarının hedefi oldu. Semedo bu yaz 30 milyon euro karşılığında Premier Lig takımlarından Wolverhampton'a transfer olmuştu. Barcelona Nelson Semedo'dan doğan boşluğa da Ajax'tan Serginho Dest ve altyapısından yetişen Sergi Roberto ile doldurdu. Stoper'de ilk isim David Luiz. Brezilyalı savunmacı 25 milyon euro karşılığı Benfica'dan Chelsea'ye transfer oldu. Çok başarılı geçen Chelsea kariyerinin ardından dünyanın en iyi stoperleri arasında gösteriliyordu. 2014 yılında Paris Saint-Germain'e transfer olan David Luiz, 2 sezon boyunca Fransa'da forma giydi ve sonradan Chelsea'ye geri döndü. Ancak artık hem 2 yaş daha yaşlıydı hem de eski performansının çok uzağındaydı. Mecburiyetten dolayı oynasa da bazı zamanlarda saç baş yolduruyordu. Chelsea kulübü onu geçen sezon 8,5 milyon euro karşılığında Arsenal'e satmıştı. Stoper'de diğer isim Manchester United'ın İngiliz stoperi olan Harry Maguire. İngiliz stoper 2019'da 87 milyon euro karşılığında Leicester City'den Manchester United'a transfer olmuştu. Leicester'da çok iyi bir performans gösteren Maguire, Kırmızı Şeytanlar'da aynı performansı gösteremedi ve ilk haftalarda eleştiri oklarının hedefinde kaldı. Normalde Manchester United'ın hedefi 87 milyon euroluk balon olan Harry Maguire değil, Napoli'nin başarılı stoperi Koulibaly'ydi. Ancak Napoli yönetimi bu transfer için 140 milyon euro istedi. Bu yüzden de Manchester United tarafı bu transferden vazgeçmişti.
Sol bekte Manchester City'nin Fransız sol beki Benjamin Mendy var. 2017'de 57,5 milyon euro karşılığı Monaco'dan Manchester City'ye transfer olan Mendy, sakatlıklar ve Premier Lig'e adapte olamaması sebebiyle Fransa'da sergilediği performansın bir hayli uzağında kaldı. 26 yaşındaki oyuncu İngiltere'ye transfer olduğundan beri bayağıca bir değer kaybetti. Mendy'nin istenileni verememesi nedeniyle Manchester City o bölgeye Juventus'tan Cancelo'yu transfer etti. Ara ara o bölgede Ukraynalı genç oyuncu Zinchenko da forma giyiyor. Orta sahada ilk isim Arda Turan. Galatasaray'dan Atletico Madrid'e transfer olup bu çıkışını orada da devam ettiren Arda, 4 sezonda Atletico Madrid'de kral oldu. 2015 yazında 41 milyon euro transfer bedeliyle Katalan devi Barcelona'ya transfer olan milli futbolcu, Barcelona'nın transfer yasağının olmasından ötürü yarım sezon sadece antrenman yapabildi. Ve bu da kariyerinde bir hayli gerilemeye yol açtı. Üstüne bir de saha dışı yaşadığı olaylarla gündemden adını eksik etmeyen Arda için neredeyse futbol hayatı rafa kalkmıştı. Atletico'da kralken Barcelona'da rezil durumuna düşen futbolcu, bu yıl futbola başladığı taraftarı olduğu Galatasaray forması giyiyor. Orta sahada diğer oyuncumuz Brezilyalı Kaka Leite. 2009 yılında 67 milyon euro karşılığında Milan'dan Real Madrid'e transfer olan Brezilyalı futbolcu, Real Madrid'de istediği performansı bir türlü sergileyemedi. Gerek sakatlık problemi, gerekse İspanya'ya uyum süreci Kaka'nın Real Madrid'deki performansına etki eden unsurlar olmuştu. Milan'da efsane konumundayken Real Madrid'de eleştirilere maruz kalan Sambacı 2013'te tekrardan Milan'a döndü. Ancak aradığını yine bulamadı ve 2017 yılında Amerika'nın Orlando City takımında futbolu bıraktı. Brezilyalı futbolcu olan Kaka, milli takımı adına da 62 defa forma giydi. Sağ açıkta Şilili futbolcu Alexis Sanchez yer alıyor. Udinese'den Barcelona'ya transfer olan golcü oyuncu 42,5 milyon euro karşılığı 2014'te Londra'nın yolunu tuttu ve Arsenal'le sözleşme imzaladı. 2018 yılının Ocak ayında 34 milyon euro karşılığı Arsenal'den Manchester United'a transfer olan Sanchez, Manchester United'da kendisinden beklenen performansı sergileyemedi. Arsenal formasıyla 166 karşılaşmada 80 gol atan Şilili oyuncu, Kırmızı Şeytanlar'da 45 karşılaşmada sadece 5 gol kaydedebildi. Ve geçtiğimiz sezon bedelsiz olarak Inter'e transfer oldu. Inter'de de yedek oyuncu konumunda kalan Sanchez, bu sezon 7 maçta sadece bir asist kaydetti. Sol açıkta Real Madrid'den Eden Hazard bulunuyor. 29 yaşındaki Belçikalı oyuncu Lille kulübünde yaptığı çıkışla 2012 yılında 35 milyon euro karşılığında Chelsea'ye transfer olmuştu.
Chelsea'de de her geçen gün üstüne koyarak ilerleyen Hazard, 2019 yazında 115 milyon euro karşılığında Real Madrid'e transfer oldu ve Ronaldo'nun yerini doldurması beklenmişti. Sakatlıklar sebebiyle sahalardan epey uzak kalan Hazard, geçen sezon 22 maçta sadece bir gol kaydedebildi. Chelsea'deyken dünyada yılın oyuncusu ödülüne layık görülürken Real Madrid'de kadroya bile girmekte zorlanan Belçikalı oyuncu Chelsea günlerini mumla arıyor. Forvet'te ilk isim Fernando Torres. Atletico Madrid'de gösterdiği performansla Liverpool'a transfer olan İspanyol golcü, 3,5 sezon Liverpool forması giydikten sonra 60 milyon euro karşılığında 2011 yılının Ocak ayında Chelsea'ye transfer oldu. Ancak Chelsea'de takıma uyum sağlayamayan El Nino, mavi beyazlı ekipte istenileni veremedi. Daha sonraki yıllarda efsanesi oldu Atletico Madrid forması giyen golcü futbolcu, 2019 yılında Japonya 1. Ligi ekiplerinden Sagan Tosu'da futbolu bıraktı. Kadromuzun son ismi Luka Jovic. Frankfurt'ta 48 maçta attığı 27 golle bir anda dikkatleri üzerine toplayan Sırp golcü, 60 milyon euro karşılığı geçtiğimiz yaz Real Madrid'e transfer oldu. Real Madrid'de bir türlü aradığı forma şansını bulamayan 22 yaşındaki santrafor, bu forma altında 32 karşılaşmada sadece 2 gol atabildi. Normalde ondan beklentiler çok yüksekti. Belki de Benzema'nın yerini alması bekleniyordu. Arkadaşlar, Luka Jovic yerine geçtiğimiz sezon ülkemizde forma giyen Alexander Sörloth ve Vedat Muriqi de olabilirdi. Bildiğimiz üzere Sörloth, Alman ekibi olan Leipzig'e transfer olmuştu. Ve burada 7 maça çıktı. Henüz fileleri sarsamadı. Vedat Muriqi de transfer olduğu İtalyan temsilcisi Lazio formasıyla 7 maçta henüz golle tanışamadı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.